Beşiktaş'ın kucağına sürpriz bir sol stoper düştü. Bir süredir Felix Uduokhai ve Emirhan Topçu'nun yerine stoper arayan siyah-beyazlıların karşısına Nobel Mendy konusunda sürpriz bir şans çıktı. Aslında Senegalli oyuncunun PSV'ye transferi bitmiş gibi görünüyordu. Ancak Hollanda göçmenlik yetkilileri transfere müdahale etti. Sadece 4,2 milyon euro. Eindhoven's Dagblad gazetesine göre, PSV ile Betis 20 yaşındaki Nobel için 4,2 milyon euro karşılığında 2 ay önce anlaştı. Oyuncu da PSV'ye katılmak için yeşil ışık bekliyor. Ancak Senegalli oyuncunun Avrupa pasaportu yok. Bu yüzden Hollanda Göçmenlik ve Vatandaşlık Bürosu'ndan, IND, çalışma izni alması gerekiyor. Kurallar ESENEYECEK gibi değil. PSV, Mendy'nin Avrupa'da oynayıp Konferans Ligi finaline ulaşması nedeniyle, IND'nin kurallarını esnetebileceğine dair bir umut var. Ancak defans oyuncusu testi geçmesini garantileyecek kadar en üst seviyede maç oynamadı. Bu yüzden transfer şu anda beklemede. NOBEL'in sabrı taştı gazete, Mendy'nin sabırsızlandığını ve alternatifler aradığını bildiriyor. O alternatifler arasında Beşiktaş'ın da hazırda beklediği ifade ediliyor. Dagblad kaynakları PSV'ye transferin olası olmadığını düşünüyor. Bu yüzden Beşiktaş sürpriz şekilde bir Nobel ödülü kazanabilir.